Periyodik cetvelde elementler proton sayılarına göre soldan sağa doğru artacak şekilde sıralanırlar. Örneğin proton sayısı bir olan element iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde sıralanırlar ve birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot diye devam eder. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara ise grup adını veriyoruz. Yine burada en önemli kısım soy gazlar arkadaşlar. Soy gazların proton numaraları çok önemli. iki, on, on sekiz, otuz altı, elli dört, seksen altı. Bunları ezberlemekte fayda var. Metaller ve ametaller soy gazlara benzemek isterler. Metaller, ametaller ve soy gazlar vardır. Soy gazlar kararlı atomlardır. Metaller genellikle elektron vererek elektron sayılarını soy gaza, ametaller ise elektron alarak kendilerini soy gaza benzetirler.